Elif, o pozitif test sonucunu gördüğünde dünyası başına yıkıldı. Çünkü son iki ay içinde hayatında iki farklı erkek vardı ve şimdi hangisinin babası olduğunu bilmiyordu. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gerçek bir yaşanmışlığı paylaşacağım. Bu hikaye, bir kadının hayatında yaşadığı en zor dönemi anlatıyor. otuz iki yaşındaki Elif'in başına gelen bu olay, onun tüm hayatını altüst etmişti. Bu hikaye size gösterecek ki bazen hayat bizi öyle durumlarla karşı karşıya bırakır ki, doğru kararı vermenin imkansız olduğunu düşünürüz. Hazırsanız bu zorlu hikayeyi birlikte dinleyelim. Elif, başarılı bir pazarlama uzmanıydı. otuz iki yaşında, kariyerine odaklanmış, bağımsız bir kadındı. Uzun süreli bir ilişkisi bitmiş, yeni hayatına alışmaya çalışıyordu. Evlilik ve çocuk konusunda acelesi yoktu. Arkadaşları onu sosyal hayata tekrar katılması için teşvik ediyordu. Hayat devam ediyor, kendine şans ver diyorlardı. Elif de haklı buluyordu onları. Yeni insanlarla tanışmak, farklı deneyimler yaşamak istiyordu. Ama hayatının bu döneminde kendini hazır hissetmiyordu ciddi bir ilişki için. Sadece eğlenmek, stresini atmak istiyordu. İşte tam bu dönemde hayatına iki farklı erkek girdi. İkisi de çok farklı şekillerde onun yaşamını etkileyecekti. Bir akşam arkadaşlarıyla çıktığı kafede Murat'la tanıştı. Murat, otuz beş yaşında, avukat, yakışıklı ve kendinden emin biriydi. Elif'e yaklaşmış, konuşmaya başlamışlardı. Aralarında hemen bir çekim oluşmuştu. Murat, Elif'i etkilemek için elinden geleni yapıyordu. "Sen çok özel birisin," demişti o gece. Elif, uzun zamandır böyle ilgi görmemişti. Murat'ın yanında kendini değerli hissetmişti. O gece çok geç saatlere kadar sohbet etmişlerdi. Murat, onu evine bırakmıştı. Kapıda hafif bir öpücükle vedalaşmışlardı. Elif, eve dönerken çok mutluydu. Belki de yeni bir başlangıç diye düşünmüştü. Murat ertesi gün arayıp buluşma teklifi etmişti. Elif kabul etmişti. Murat'la aralarındaki ilişki hızla gelişmişti. İkinci buluşmalarında birlikte yemek yemişler, sinemaya gitmişlerdi. Murat çok şık, konuşkan ve eğlenceli biriydi. Elif'i sürekli güldürüyor, ona özel hissettiriyordu. Üçüncü buluşmalarında Murat'ın evine gitmişlerdi. O gece aralarında yakınlaşma olmuştu. Elif, Murat'la birlikte olmaktan çok memnundu. Ama Murat'ın niyetleri belli değildi. Ciddi bir ilişki istiyor musun, diye sorduğunda zamanla görürüz demişti. Bu belirsizlik Elif'i rahatsız etse de Murat'ın yanında kendini iyi hissettiği için devam etmişti.
Yaklaşık üç hafta böyle sürdü. Ama Murat giderek mesafeli davranmaya başladı. Arama sıklığı azaldı, buluşma planları belirsizleşti. Murat'ın davranışları Elif'i çok üzmüştü. Bir gün telefon açıp biraz ara vermek istiyorum, demişti. Elif şaşırmıştı, neden? Bir sorun mu var, diye sormuştu. Murat iş yoğunluğu, kişisel problemler diye geçiştirmişti. Elif içten içe Murat'ın başka biriyle birlikte olduğunu düşünüyordu. Çok kırılmıştı ama gururunu yerlere vurmak istemiyordu. Tamam, sen bilirsin, demişti. O gece ağlayarak uyumuştu. Arkadaşları değmez böyle erkeklere, diyordu ama Elif'in içi yanıyordu. Murat'ı gerçekten sevmeye başlamıştı. Bir hafta geçti, Murat'tan haber yoktu. Elif artık onu unutmaya çalışıyordu. İşte tam bu dönemde hayatına ikinci erkek girdi. Bir cumartesi akşamı arkadaşının doğum günü partisinde Kerem'le tanıştı. Kerem, Murat'tan çok farklıydı. yirmi dokuz yaşında, mimar, daha sakin ve içe dönük biriydi. Elif'le tanıştığında çok utangaç davranmıştı. Seninle konuşabilir miyim, diye çekinerek yaklaşmıştı. Elif, Kerem'in samimiyetini çok beğenmişti. Murat'ın aksine Kerem çok doğal ve içtendi. Partiyi birlikte geçirmişlerdi. Kerem, Elif'i çok dikkatli dinliyor, onun her sözünü önemsiyordu. Sen çok anlayışlısın, demişti Elif. Kerem gülmüş, insan sevdiği kişiyi dinler, demişti. Bu sözler Elif'in içini ısıtmıştı. O gece Kerem onu evine bıraktı. Çok kibar, çok nazikti. Kapıda seni tekrar görebilir miyim, diye sormuştu. Kerem'le ilişkileri çok farklı gelişmişti. Murat gibi aceleci değildi. İlk buluşmalarında sadece konuşmuşlar, birbirlerini tanımaya çalışmışlardı. Kerem, Elif'in geçmiş ilişkisini, Murat'ı kastetmiyordu ve yaşadığı hayal kırıklığını biliyordu. Acele etmeyeceğim, sen hazır hissettiğinde, demişti. Bu sabır Elif'i çok etkilemişti. İkinci buluşmalarında parkta yürümüşler, üçüncü buluşmalarında evinde yemek yapmışlardı. Kerem'in sakinliği, anlayışı Elif'e iyi geliyordu. Bir akşam, Kerem'in evinde film izlerlerken aralarında yakınlaşma olmuştu. Çok yumuşak, çok sakin, çok sevgi doluydu. Elif, Kerem'le de birlikte olmuştu. Ama bu sefer çok farklı hissediyordu. Daha güvende, daha seviliyor gibi hissediyordu.
Elif, Kerem'le mutlu bir dönem yaşarken beklenmedik bir telefon geldi. Murat arıyordu. Elif, özür dilerim. Çok saçmaladım. Seni tekrar görebilir miyim, demişti. Elif şaşırmıştı. Ne istiyorsun Murat, diye sormuştu. Murat, seni kaybettiğimi fark ettim. Lütfen bir şans daha ver, demişti. Elif kararsız kalmıştı. Bir yandan Murat'a karşı hala duygular besliyor, diğer yandan Kerem'le mutluydu. Düşünmek istiyorum, demişti. Murat, bu akşam buluşabilir miyiz? Sadece konuşmak için, diye ısrar etmişti. Elif, merakının galip gelmesiyle kabul etmişti. O akşam Kerem'e arkadaşımla buluşacağım, diye yalan söylemişti. Bu yalan onu çok rahatsız etmişti ama Murat'la konuşmadan edemezdi. Murat'la buluştukları o akşam her şey farklıydı. Murat çok pişman görünüyordu. Elif, çok aptalca davrandım. Sen benim için çok kıymetlisin, demişti. Elif'in kalbi hızla atıyordu. Neden bu kadar mesafe koydun, diye sormuştu. Murat, korkmuştum. Sana bağlanmaktan, seni kaybetmekten korkmuştum, demişti. Bu sözler Elif'i çok etkilemişti. Murat'ın gözlerinde gerçek pişmanlık vardı. O gece uzun uzun konuşmuşlardı. Murat, gelecek planlarından, Elif'le birlikte olmak istediğinden bahsetmişti. Akşamın sonunda Murat onu öpmüştü. Elif karşılık vermişti. Bir daha bırakma beni, demişti Murat. Elif'in aklı karışmıştı. Kerem'i düşünüyordu ama Murat'a karşı hala güçlü duygular hissediyordu. Elif artık çok zor bir durumda kalmıştı. Bir yanda Kerem vardı, sakin, güvenilir, onu gerçekten seven. Diğer yanda Murat tutkulu, heyecanlı ama güvenilmez. İki erkekle de duygusal ve fiziksel yakınlık yaşıyordu. Vicdanı rahatsızdı ama karar veremiyordu. Kerem'e Murat'ın geri döndüğünü söyleyemiyordu. Murat'a da Kerem'den bahsetmiyordu. İki hafta böyle devam etti. Haftada iki gün Kerem'le, iki gün de Murat'la buluşuyordu. İkisiyle de yakınlaşıyordu. Bu durum onu çok yoruyordu ama bir türlü seçim yapamıyordu. Birisini seçmem gerekiyor, diye düşünüyordu sürekli. Ama kalbi ikisini de istiyordu. Farklı nedenlerle ama ikisini de seviyordu. Bu karmaşa içinde bir ay geçti.
Bir sabah Elif uyandığında midesi bulanıyordu. İlk başta gece yediği yemeği suçladı. Ama bulanma birkaç gün devam etti. Hastalığım var herhalde diye düşünüyordu. Ama içten içe başka bir şüphesi vardı. Adetinin gecikmesi fark etmişti. Önce panik yapmadı, stres yüzünden diye düşündü. Ama gecikme uzayınca korkmaya başladı. Bu olamaz diye tekrarlıyordu kendi kendine. İki erkekle birlikte olduğu gerçeği aklına geldiğinde daha da korkuyordu. Arkadaşına bile söyleyemiyordu. Hamilelik testi almaya karar verdi ama cesareti yoktu. Bir hafta daha bekledi. Belirtiler artınca artık dayanamadı. Eczaneden test aldı. Eve gelip banyoya kapandı. Ellerini titriyordu testi yaparken. Test pozitifti. Elif testi eline aldığında dünya başında döndü. Bu gerçek olamaz diye tekrarladı. İkinci bir test yaptı, o da pozitifti. Artık şüphe yoktu, hamileydi. Ama asıl sorun şuydu, bu bebeğin babası kimdi? Son altı hafta içinde hem Murat'la hem Kerem'le birlikte olmuştu. Tarihleri hesaplamaya çalıştı ama net bir sonuç çıkmıyordu. İkisinin de babası olma ihtimali vardı. Elif o gece hiç uyuyamadı. Ne yapacağım diye düşünüp durdu. Kime söyleyecekti bunu? Her ikisine de mi söyleyecekti? Yoksa sessiz kalıp tek başına mı karar verecekti? Vicdanı ona ikisine de söylemesi gerektiğini söylüyordu ama cesareti yoktu. Bu durumun nasıl açıklayacağını bilmiyordu. Günlerce düşündükten sonra Elif zorlu bir karar aldı. Her ikisine de gerçeği söyleyecekti. Önce Kerem'i aradı. Konuşmamız gereken önemli bir konu var, dedi. Kerem hemen anladı ciddi bir durum olduğunu. Buluştuklarında Elif her şeyi anlattı. Murat'la tekrar görüştüğünü, hamile kaldığını, bebeğin babası konusundaki belirsizliği. Kerem şok olmuştu. Yani beni aldattın, dedi sakin sesle. Elif ağlamaya başladı. Özür dilerim, çok karışıktı her şey. Kerem dakikalarca sessiz kaldı. Sonra eğer benim çocuğumsa sorumluluk alırım, dedi. Bu sözler Elif'i çok etkilemişti. Kerem'in asalet ve olgunluğu karşısında kendini çok küçük hissetmişti. Şimdi sıra Murat'a söylemekteydi. Murat'la buluştuğunda çok gergin idi Elif. Her şeyi anlattığında Murat'ın tepkisi çok farklı oldu.
Sen beni aldattın, diye bağırdı. Nasıl yaparsın bunu? Elif savunmaya çalıştı kendini, sen beni terk etmiştin, ben de. Ama Murat dinlemiyordu. Bu çocuk benden değildir, dedi kesin bir şekilde. Nasıl emin olabilirsin, diye sordu Elif. Murat, çünkü sen güvenilmezsin. Kim bilir başka kimlerle birlikte oldun, dedi. Bu sözler Elif'i çok incitmişti. Murat hiçbir sorumluluk almak istemiyordu. D N A testi yaptır, o zaman konuşuruz, dedi ve oradan ayrıldı. Elif yıkılmıştı. İki erkeğin de tepkisi çok farklıydı. Kerem destek olurken Murat kaçıyordu. Artık kim olduğu önemli değildi, bebeğe sahip çıkacaktı. Bugün Elif bebeğini kucağında tutuyor. D N A testi sonucunda bebeğin babası Kerem çıkmıştı. Kerem, söz verdiği gibi tam destek olmuş, evlenmişlerdi. Murat ise hayatlarından tamamen çıkmıştı. Pişman mısın, diye sorduğumda Elif hayır diyor. Çünkü bu olay bana iki erkeğin gerçek karakterini gösterdi. Kerem meleği, Murat ise. Elif bugün mutlu bir anne ve eş. Bazen hayatın en büyük krizleri, en güzel hediyelerine dönüşüyor, diyor. Bebeği hem ona hem Kerem'e büyük mutluluk getirmiş. İki erkek arasında kalmanın verdiği stres çok büyük. Ama sonunda doğru kişi belli oluyor, diyor. Arkadaşlar, bu hikaye bize gösteriyor ki bazen kaos en güzel sona ulaştırır. Videoyu beğenin, yorumlarınızı bekliyoruz.